Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore oynayacağız. Fakat bu yeni bir dünya, yeni bir hardcore arkadaşlar. Evet, yeni bir hardcore'a başlıyoruz hemen. Bakalım zor hardcore abi. Şimdi hileleri açmayacağım. Bakayım koordinatları gösterelim. Şimdi neyse ya başlatalım o zaman uzatmadan. Tamam, başlattık. Gördüğünüz üzere hardcore arkadaşlar. Yani zor mod. Bakalım hardcore'da kaç gün hayatta kalabileceğiz. Bakalım. Görelim. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oluşturuluyor. Tamam arkadaşlar. Ya bataklık ne? Gözünü seversen burada bir cadı çıksa çarpılacağım, Allah korusun. Ya bu ne ya? Abi beni koysa koysa böyle biyomlara koyur zaten. En azından cadıyla savaşırım bir kılıç mılıç yaparak da. Yani balta kılıç falan yeriz cadıyı da yani olmaz ki. As neyse ya. 4 tane yeter herhalde. Arkadaşlar bu arada arkadaşım Sude ve yani arkadaşım Sude'nin Jimin Lox yazarsanız ilk sırada görürsünüz onu arkadaşlar. Jimin Lox arkadaşlar. Şu anlık bir videosu var ama onu desteklerseniz çok sevinirim. İçinizden gelen de bir güzel şeyler yaparsanız, yani yorum atarsanız, işte abone olursanız falan iyi olur. Tabii ki de aynılarını bana da yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Neyse hadi devam edelim. Buradaki şeker kamışlarını da gözüme çaktırmadım sanmayın arkadaşlar. Buradakilerini de hemen alacağım. Yes. Şimdi şuraya atlayalım. Nilüferlerin üstünden gidek. Çünkü su çok yavaşlatıyor bizi. Bir de hardcore'da ya. Özellikle bataklık suyu. Şöyle şuradan hop. Hop. Aa, hızlıymış lan. Ama etrafımı göremiyorum bu sefer de işte. Aha, sonunda normal bir biyom. Allah'ım sonunda normal bir biyom. Of. Burada arkadaşlar hiç MLG videoları, işte MLG nasıl yapılır falan videolarını çekeceğimi söylemiştim ama hiç çekmedim. Çünkü hiçbiriniz benim hiçbir videoma yorum atmadınız arkadaşlar. Bu beni hem üzdü hem de video içeriği çekememe sebep oldu arkadaşlar. Oha elma. Neyse şimdi ah ben hardcore'dayım, neden atladım ki? Şimdi devam edelim hardcore'umuza. Size söylemiştim ilk videomda. Demiştim ki arkadaşlar ben sadece Minecraft videoları değil, sizin istediğiniz veya daha çok izlemek istediğiniz videoları çekeceğim dedim. Ama hiç istediğiniz bir video yok. Neden? Çünkü benim videolarımı izlemediğiniz için hiç videolarımı görmüyorsunuz arkadaşlar.
Şuradan direkt şöyle şey yapsak iyi olur, ben neden yapmadım ki? Şimdi direkt taş eşyalara geçmek istiyorum. Bot yapalım. Kılıç, kazma. Kağıt. Şu botumuzu giyelim. Tamam. Devam edebiliriz. Şimdi. Taş eşyalara geçmek istiyorum çok uzatla. Taş eşyalara geçmek istiyorum çok uzatmadan. İlk elmamız var. Pişmeden onu yiyebiliriz. Yalnız şu ineklerimi kessem diye düşündüm de. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, yapı videoları da çekmemi istiyorsanız like atın. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım mı? Like atın yani öyle. Abone olun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu yıl abone sayımız tam tamına 15 oldu arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Çok iyi destek oldunuz bana. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani mutlu oldum arkadaşlar. Yani daha önce YouTube kanalı açmayı çok düşündüm ama açarsam ben şeyi düşünüyordum. Daha 5 aboneye bile geçemem diye düşünüyordum ama siz varsınız. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizin sayenizde gördüğünüz üzere 15 aboneye ulaştık arkadaşlar. Ve eğer benim içeriklerimden memnun kalmazsanız da abonelikten çıkabilirsiniz arkadaşlar. İçeriklerim sonradan hoşunuza gitmemeye başladıysa abonelikten de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben diğer dilenci YouTuber'lar gibi lütfen abone olun, lütfen abone olun diye sayaç beklemiyorum arkadaşlar. Zaten dilenci YouTuber'larda hayatım boyunca nefret etmişimdir. Etmeye de devam ediyorum. Çok sinir bozucular. Yok son bir like, yok son 5 like falan. Son 5 abone falan. Çok gıcık ediyorlar beni de arkadaşlar. Ama siz tabii ki de, ben tabii ki de öyle şey değilim, dilenci gibi değilim. Nasıl TikTok dilencileri var, durmadan şey dileniyorlar. Para falan dileniyorlar. Abi lütfen abi. Ah alt komşu ya. Abi lütfen abi falan diye dileniyorlar ya. Ha, ben onlardan nefret ediyorum en çok. Yalnız şurada da demir gördüm. <laughs> Kaç tane? 2 tane mi? Hayda. Hadi bir tane daha çıksaydı demir kazma yapacaktık. Oha, alt komşuya bak lan. Alt komşudaki şey ne öyle? Süpürge ne? Dyson falan mı? Oha, sesi buraya kadar geliyor. Bir adet fırın.
Ağaç kazmaya gideceğim. O sırada videoyu durdurayım. Ağaç kazmak çok sıkıcı. Arkadaşlar, kazacağım odunu kazdım da size söylemem gereken bir şey var. Cumartesi pazar video gelemezse şaşırmayın çünkü ben cumartesi pazar futbola gidiyorum ve futbolda çok yoğun arkadaşlar. Yani çok yoğun olduğundan dolayı video gelemeyebilir. Bu yüzden çok şey yapmayın, şaşırmayın. Tamam, alalım yemeklerimizi hemen. Uf, başladı yine ya. Uf. Ya bir tane daha deri mi lazım? Tamam, şu kitapları hemen yapayım. Book book book. Bu sefer hızlı başlamadık mı? Enchant falan basıyoruz yani. Great yani. Great, nice freak. Şimdi başlat başlat yap. Başlat ne ya? Yap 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 ha. Balta, kazma, kılıç. Bunları yakıt olarak kullanınız. Bunları atmayalım. Şöyle. Şöyle envanter düzenimizi de yapalım mı? Sonra şunu kıralım. Şundakiler pişmiş. Bunları almayacağım çünkü üstüne demirleri ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi geç bakalım. Harbiden iki taneymiş. Ama sıkıntı yok yani. Hardcore'da demir bulmamız da bir başarı yani. Bir de daha başladığımız yerden. Biftek çok önemli. Oha, orada mağara girişi mi var? Bir de şey çok önemli arkadaşlar. Hardcore'da özellikle biftekler, yemekler çok önemli. Bu yüzden bunlara bebeğimiz gibi bakmamız lazım. Hop alalım, hop alalım. Siz şuraya gelin, tamam. Şimdi ben şuraya gidiyorum, mağara benzeri yere gidiyorum. Şuraya kadar, 5.ye kadar gelsin açlığımız, öyle yiyeceğim. Aha, yatak yapacak ve lav var orada. Oha. Bir tane daha koyun bulursak bu arada yatak yapabiliyoruz. Oha, lav bulduk abi, hardcore'da değil sanki, kolay moddayız. Sonunda bitti be. Bak, komşulardaki korkulu rüyam bu video çekerken süpürge çekmesi. Bir de çok ses geliyor. Şu kablo sesleri tabii bizden geliyor. Annem üçlü prizli bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Yani şu şeye bakar mısınız yani olaya? Oha abi, yatak yaptık da başlar başlamaz bu kadar şanslı başlayacağımız aklıma gelmezdi bu arada. Bir de köy buluyormuşuz yanında şey. Pillager host. Bu çok iyi olur.
Dur, daha yemeyeceğim. Kömür önemli. Kömür gel. Kömür. I love to kömür. Arkadaşlar, kömürler önemli. Özellikle hardcore'da. Var ya, kömürle birçok şey yapılamıyor. Ama kamp ateşi yapılıyor, meşale yapılıyor, yakıt yapılıyor. Yani kamp ateşi yapılıyor falan yani. Kamp ateşi kömürle mi yapılıyor onu da bilmiyorum. Pardon, odun kömürüyle yapılıyor. Arkadaşlar, bir de odun kömürü nasıl yapılıyor, nasıl elde ediliyor? Onu bana söyler mi? Ay, gece oluyor. Onu bir bana söyler misiniz? Hala öğrenemedim ya. Şöyle yatağım. Yatak. Yatak? Yapabilirim. Dur bir bakayım. Şimdi kalkan yapmayalım. Sadece geceleri mi uyuyabilirim? Gece zaten. Bak ha demiş. Oluyormuş. Gece. Şöyle şurayı kapatak. Şöyle ha kapatalım. Tamam. Oldu. Şimdi ne yapacaktık? Ha. Ne yapacaktık? Uyuyacaktık. <laughs> Yani uyumaktan başka ne yapabiliriz ki? Şimdi şunu kapalım. Şunu da kaptık mı gidebiliriz. Kalkan bir durun arkadaşlar. Şimdilik yapmayalım. Daha yaratıklar doğmamış bile. Ben daha doğmadan yattım. Su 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 su. Su kova yapmam lazım. Bir tane daha demir var mı? Abi bir tane. Şurada lav mı var? Yok, taş varmış. <gasps> Oha, az daha giriyordum. Son anda sıyırdım. Hop hop, şuradan sektik, şuradan sektik. Hop hop hop. Domuz yemeyeceğim. Domuz hiç doyurmuyor. Gel bakalım. Arkadaşlar, şimdi bir şey diyeceğim. Irkçılık yapmayın. Yapma diyeceksiniz. Ben nedense gri koyunları kesmiyorum. Böyle gri farklı renklerdeki koyunları kesmiyorum. Nedense. Sadece beyaz koyunları kesiyorum. What the fuck? Çok ses geliyor lan komşudan. Arkadaşlar, bir uzun bir geziye çıkacağım. Bunu size işkence gibi tabii ki de izlettirmeyeceğim. Buraları durduracağım. Ve 12 dakika olmuş. Ne? Tamam arkadaşlar, 13. dakikada kapatayım videoyu. Çok geç olmasın. Neyse, görüşürüz. Hemen bir keşfe çıkalım. Arkadaşlar, uzun uğraşların sonucunda gezip dolaşıp yine hiçbir şey bulamadım. Bu gerçekten beni üzdü ve videoyu burada kapatıyorum. Üzgün bir şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.